Pazartesiden bu yana karla mücadelemizin son ayağı olan Nemrut Krater Gölü'nün yolunu arkadaşlarımız gece gündüz demeden çalışmaktadır. Yer yer kar kalınlığının 10 metreye ulaştığı bölgede yolun yaklaşık %80'ini bitirmiş durumdayız. İnşallah bir iki gün içerisinde Krater Gölü'ne ulaşacağız. Arkadaşlarımız çok zor şartlarda çalışıyor burada. Gerek soğuktan, gerekse karın yüksekliğinden ötürü. İnşallah kazası belası 2 gün içinde Krater Gölü'ne ulaşacağız. Tabii ki Nemrut Krater Gölü turizm için, ülkemiz için oldukça önemli bir konuma sahip. Burayı da bir iki gün içinde açıp halkımızın hizmetine sunacağız. Bugüne kadar karla mücadele çalışmasında yaklaşık 20 bin kilometreye yakın bir yol çalışmamız oldu. Nemrut bizim karla mücadelenin son ayağı.